Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gear Roleplay'deyiz. Yanımda kurucusu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Gördüğünüz gibi Gear Roleplay'deyiz. Bugün bu sunucuyu size tanıtacağım arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz tam beş adet araç çekilişte verilecekmiş. Discord adresine girerek öğrenebilirsiniz. Şey, katılabilirsiniz.
Evet.
Sadece Ferrari şey değilmiş, donate'liymiş. Ondan da haberiniz olsun.
Evet. Çok pahalıydı, ondan çekilişe koyduk.
Aynen. Canberk yapıyor bir şeyler.
Aynen. <chuckles> Daha hard olunca tabii alması zorlaşıyor.
Ha. O zaman sunucunun konseptinden bize biraz bahsetsen.
Zaten az önce spoiler verdim. Sunucunun rolleri de ekonomisi de hard. Ee, İstanbul'da geçiyor ama global. İsteyen istediği isimle gelebilir. İster Amerikan ister Türk fark etmiyor.
Aynen. Yazılı mı sesi mi?
Ya hem yazılı hem sesli. Şu an sesli sisteme eklenmedi. Eklenecek o da en kısa zamanda.
Aynen, duyduğunuz gibi sunucu da bu şekilde gelip oynayabilirsiniz. O zaman mesleğimize geçebiliriz kanka.
Hadi geçelim artık.
Şimdi gördüğünüz gibi F birde böyle bir şey var. Bundan da haberiniz olsun, böyle erotik. Al. <laughs> Araca yazsan falan var.
Evet arkadaşlar, bu şey Five'ımdan entegre.
Paparazzi ne oğlum? <laughs> Şarkı ismi neyse.
<chuckles>
Mesleğimize bakalım şimdi. Petrol mesleği mi?
Yok. He, herkesin artık bildiği tütün mesleği.
Nerede? Nerede ne yapıyoruz bilmiyorum ben.
Bur- burası. Şimdi dayı geliyorum buraya. Burada bir tane böyle garip bir abimiz var. Neyse şimdi bu dayıya sağ tıklıyor, konuş diyorsun. Burada kabul et diyorsun işte. Sonra buna ba- buna biniyorum böyle. Yani artık alışıldık bir şey. Tütün başla diyorsun, başlıyorsun. Yani bu kadar.
Aynen. Şey, e, checkpointlere devam ediyorsun. İllegal meslekte en karlısı bu galiba.
İyi para veriyor. İyi para veriyor. İyi para veriyor. Çok para veriyor.
Aynen, duyduğunuz gibi gelip bunu da yapabilirsiniz.
Yani her seferde iki bin beş yüz mü veriyordu? Neydi öyle bir şey?
Şimdi geldik çöpçü mesleğine. Slash çöpçülük. Bu N P C'ye sağ tıklıyoruz gene değil mi?
Aynen. Burada şimdi bir tane dayı var. Ona yine sağ tıklıyoruz. Konuş diyoruz. Sonra bu buraya gelip buraya gelip burada ayrı yazdık da bu infoda. Buraya çöpçülük başla yazıyoruz. İşte başla yazıyoruz. Tabii bunu göstermeyelim. Ha, çok bayağı uzun bir şey.
Aynen. Çöpçülük de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da karlı şey, para veriyor yani.
Aynen.
İyi para veriyor.
<chuckles>
Slash tablet yaparak G B T, A P S bilmem ne bilmem neler yapabilirsiniz. L S P D olunca tabii.
Aslında en karlı olan o. İ G S map'ini göstereyim sana. Ben onu unuttum.
Dur şuraya bak, mesela burada map'ler var. Burada aile rolleri yapabilirsiniz. I G S'yi şöyle gezelim.
Evet, burada İ G S gel. Neredesin ha? Burada bir tane Starbucks var. Yanlış okuyordum az daha. Burada petrol ofisi var.
Burayı devredecek misiniz Starbucks'ı?
He, oyunculara vereceğiz ya.
Ha, I C bir şekilde gelip ekibinizi alabilirsiniz beyler.
Aynen. Ya en az on kişi. Ha, şaka yaptım ya, fazla. Kafanıza göre gelin ya, bir şey olmaz. Veririz biz her türlü.
Ekibinizle gelseniz yetiyor. L C Waikiki Yazıyor burada.
Aynen. Waikiki. Aynen, aynen. Bu şey işte Lincoln. <laughs> Artık herkes biliyor burayı. Bunu göstermeye gerek yok.
Aynen.
Zaman kaybı.
<laughs> İ G S tarafları bu şekilde.
İ G S bir sürü map ekledik.
Gelip
He, burası kasaba bu arada. Burayı gösterdim mi sana? Bilmiyorum.
göstermedin, çek.
Ya sen gelemiyorsun yanıma değil mi?
Dur, hastane vardı bu arada. Hastaneyi de gösterelim.
He, onu da göstereceğim. Dur, onu da göstereceğim. Dur o sırayla ya. Hatırlattın iyi oldu. Burada bir tane kasaba map'imiz var.
Heh.
Buraya oyunculara veriyoruz bunları. U- u- ucuza.
He. I C şekilde buralarda alıp alabiliyorsunuz.
Ya I C para. I...
Burada çeteler basketbol oynayabilecek mi?
Ne?
Çeteler, çeteler.
Evet, basketbol oynayabilecek tabii ya. Basket sistemimiz var. Ve sen
Aa, buradan gelip basketbolda oynayabilirsiniz çetenizde.
şimdi sana
Şimdi şöyle ben bir etrafını gezeyim. Poliklinikler yazıyor. Özel Medipol İstanbul Hastanesi.
aynen. Bunu
Evinde kal İstanbul.
bu hastaneyi de bir tane oyuncuya vereceğiz ya. Şey başına. Başına. Oyuncu alacağız bir tane. Admin almayı sevmiyoruz biz.
Tamam. Şöyle
Zaten admin alımları açık, isteyen gelsin, bekliyoruz.
kantin falan var.
He, bak bu özel özel yapıldı buraya.
Acil.
Biz yaptık. E, kan, kanter içinde bitirdik burayı en son.
Burayı kendileri yapmış arkadaşlar. Özel interior var.
Burası
Janberk'ten daha detaylı öğrenebilirsiniz.
burada yangın yazıyor. Türkçe işte. Ya Türkçe işte ya.
Janberk'ten daha detaylı öğrenebilirsiniz.
Aynen, benden daha detaylı öğrenebilirsiniz. Ya adamı bastıra bastıra söylüyorum, ben onu anlamadım. <laughs> Böyle John Berk'ten detaylı olarak öğrenebilirsin. Şimdi bir dakika. Ne gösterebilirim başka? Eee, <laughs> dur bakıyorum.
Oğlum adam harbi kendi sunucusunu bilmiyor ya.
Harbi bu arada. Türkçe. Şimdi ya oğlum atlama arabayı bir dur ya, göstereceğiz şimdi. Bak Neo sistemi var.
Tamam, göster hadi.
Alıyoruz buradan. Ne alayım? Gökkuşağlı alayım. Gökkuşağı avli. Arabamızın I D'si neymiş? yetmiş iki. Bu arada fiyatlar biraz uçuk. Düşüreceğiz.
Aynen, hard ekonomi olduğu için o yüzden böyle oluyor.
Şimdi aldım. Bakın, bakın böyle altında neon çıkıyor. Havalı.
Neon sistemi efsane güzel.
Bunu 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 alıp siz de havalı olabilirsiniz. <laughs> Sonra sana V I P dört vereyim. V I P ver.
Ver.
<laughs> Ver. Ver. Ver lan köpek. Al on iki günlük verdim. Şimdi eee, T R T'ye gitmeyi üşenen arkadaşlar için <laughs> slash reklam sistemi var. Sadece V I P'ler kullanabiliyor.
Slash reklam yazarak e, reklam bilmem ne yaptırabilirsiniz işte.
Aynen. Reklam, reklam verebiliyorsunuz. Burada işte küve tabi Allah gönderiyorum şimdi ben büyük ihtimalle gelmiş ona. İki tane gönder. Yok sen de göndermişsin. Bize admin var gönderiyor.
Sağ.
<laughs> Ben küve yazdım. Gelir şimdi o da.
Geldi, gördüğünüz gibi reklamda bu şekilde V I P olarak verebilirsiniz.
Tele <laughs> Slash market.
Bandana alıyorsunuz. Bandana giyince şu V I P dördün yanında çıkacak normalde. Siz girince.
Yo, V I P ile alakası yok.
V I P dördün yanında çıkacak şey logosu.
Ha. Logosu mu?
Ha.
Evet çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar banka sistemini göstereceğiz. Evet, devam edelim. <laughs> Ya
<laughs> Bu ne? <laughs> Dur dur.
ya yürü git şuradan ya.
Suppress dog size'dım. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Tam sakin.
Ha, ne yapıyorsun?
Bura N P C'ye sağ tıklıyor. Konuş demene gerek yok. Otomatik açıyor seni A T M sistemini zaten.
Mesela ben sağ tıkladım, böyle girdim buraya. Bana para yatır falan.
Paranı yatırabiliyor.
<clears throat> otuz liraya yatıralım.
<laughs> otuz lira çok fazlaymış ya. Ben şuraya bir milyon yatırayım bari.
Oldu. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde.
Ben şöyle mesela bir milyon lira yatırdım. Şimdi telefondan sana da atabiliyorum bu arada. Entegre.
Canberk'ten de gelip para alabilirsiniz.
Aynen dağıtıyorum. <laughs>
Telefona bakalım şimdi. Bakalım.
Evet arkadaşlar telefonda bakıyor.
Banka. Ha. Gelmiş harbiden. Bankaya geldi bak.
Evet arkadaşlar benden Cevdet'e bir <laughs> bir milyon lira.
Evet, daha daha bana keleş de verecek o.
<laughs> İyi veririz ya, yeter ki iste. <laughs> İstedik.
Evet arkadaşlar, sunucu bu şekildeydi. Gelip siz de bu sunucuya destek olabilirsiniz Canberk'e. Ee, yetkili alımları, L S P D alımları falan her şey açıkmış.
Gelmeyeni dövüyorum.
Haberiniz olsun. Çekilişlere de katılmayı unutmayın. O zaman başka demek istediğim bir şey var mı Canberk?
Gelmeyeni dövüyorum.
Ya ne boş adamsın ya. O zaman benim diyeceğim bir şey yok. Discord adresine gelerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.